Herkese merhabalar sevgili 2. sınıf öğrencilerimiz ve velilerimiz. Öncelikle dersimize hoş geldiniz diyoruz. Peki hangi dersteyiz? Matematik dersindeyiz. Hangi konudayız? Toplama ve çıkarma problemleri. Dersimizin o kadar en temel konularından bir tanesi ki aslında toplama ve çıkarma işlemlerini öğrendik. Şimdi bunları daha da pekiştirecek problemler çözerek, anlayarak, tekrar işlem becerimizi tekrar ederek konumuzu öğrenmiş olacağız hep birlikte. Tabii ki de nasıl? Güzel öğretmenimizin anlatımıyla ama az sonra diyoruz. İlk olarak en yakın kırtasiyeye gidip bu konumuzu daha güzel pekiştirmek, daha güzel anlamak, daha da güzel zihnimize yerleşip bu matematiğimizin en temel konularını daha güzel hale getirebilmek için ne yapacağız? 0'dan 2'ye tüm derslerimizi, Tak-Tik'li soru bankamızı ve soru bankamızı tabii ki de edinmiş olacağız sevgili velilerimiz. Özellikle bazen konuları anlatmak bizim için çok zorlayıcı olabiliyor. Problemleri acaba nasıl yönlendirsek öğrencimize, çocuğumuza, oğlumuza, kızımıza değil mi? Ya da nasıl daha kolay hale getirerek anlatsak tarzında sorularınızı duyar gibiyiz. Dolayısıyla bu kitaplarımızın özellikle 0'dan 2'ye tüm derslerimizin bazı sıkıştığımız noktalarda sol kısımlarında harika bir şekilde konu özetleri mevcut. Diğer kısımlarda da sorularıyla aslında ne yapabiliriz? Tekrar konuyu pekiştirebiliriz diyoruz. Yine Soru Bankası'ndan da bu ödevlere peki nereden ulaşacağız derseniz de açıklamalar kısmından mavi linke tıklayarak elbette ki ulaşabilirsiniz diyoruz. Bunları yaparken de like, abone ol ve zil sesine basarsanız da bizler kanala hangi içerikleri yüklersek yükleyelim anında haberdar olabileceksiniz diyelim. O zaman bir de aslında konumuza kısa böyle hafif bir hatırlatma yapalım ama tam böyle konuya girmeyelim. Çünkü bu problemler aslında bizim hayatımızın içindeki problemler. Dolayısıyla öğrencilerimizin dikkatini daha da güzel çekebilmek için biraz olayları içselleştirebiliriz, yaparak, yaşayarak öğrenebiliriz. Çocuğumuzu pazara götürebiliriz ya da evde pazara gitmiş gibi onlarla alışveriş pazarlık yaparak birazcık aslında toplama çıkarma problemlerini okumadan hayatın içinden ne yapabiliriz? Öğretmiş olabiliriz diyoruz. O zaman güzel öğretmenimizin anlatımını size yönlendiriyoruz ama sakın çıkışta gelmeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Bir, problemi okuyacağız, anlayacağız. Peki problemi okurken koşup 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 en sonuna kadar mı okuyacağız? Hayır, en sonuna kadar okumayacağız. Parçalayacağız, yok edeceğiz. Hatta parçalarken aynı zamanda ya notlar alacağız ya da resmi çizeceğiz, problemi çözeceğiz. Bakalım neler yapıyormuşuz sonra. 2, plan yap. Tamam, problemi anladın. Plan yap, ne yapman gerekiyor? Bir karar ver. Toplama mı yapacaksın, çıkarma mı yapacaksın, ne yapacağına bir karar ver ve planı uygulayacağız. Planı uyguladım, bitti mi? Hayır, bitmedi. Ya işlem hatası yaptıysan, toplarken 3 ile 5'i toplayıp da oraya 9 yazdıysan bunu nasıl anlayacağım? Kontrolü sağlayarak anlamış olacağım dedim ve hemen aşağıda bir tane soru beni bekliyor. Diyor ki bir manav Tezgahındaki meyvelerin 12 kilogramını sabah. Ne demiştim? Parçala yok et. Sonuna kadar okuma. Aa, biz de insanız, kafamız karışabilir. Parçalıyorum o halde. Parçalayamıyorum. Kalemim neredesin seni parçalamak için? Kaleme ihtiyacım var. Çok mavili bir sayfa. Kırmızı gelsin bence. Kırmızıcım gel bakalım buraya. Dedi ki meyvelerin 12 kilogramını sabah. Sabah ne yapmış? 12 kilogramını satacak herhalde ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Kilogramın kısaltılmışı da KG. Öğrenmiş miydik, öğrenecek miydik? Öğrenmediysek de kilogramın kısaltılmışının KG olduğunu şu an hafızamıza almış olduk. Yeri geldiğinde tekrar edeceğiz. 8 kilogramını öğlen. Öğlen ne yapmış? 8 kilogram. Acaba ne yaptı bunları? Satıyor mu yoksa biriktiriyor mu bilmedim. Ve 24 kilogramını da akşam satmıştır diyor. Ne yaptım? Her seferinde parçaladım. Birden okumadım. Okuduklarımın notlarını muhakkak aldım. Akşam ne yapmış? Akşam da 24 kilogramını satmış. Hepsini mi sattın yoksa ne yaptın? Bir kısmını mı sattın? Hiç bilmiyoruz. Tezgahını kapattığında elinde hiç meyve kalmayan manav bir günde kaç kilogram meyve satmıştır? Aa, bu kadar meyvesi varmış ve hepsini satmış. Çok şanslısın tezgah, tezgah mı? Manav çok şanslısın diyorum. Hadi bulalım. Ben nasıl bulacağım? Şimdi karar veriyorum. Ne yapmam gerekiyor? Satılanların hepsini toplarsam eğer ben manavda sabah ne kadar meyve olduğunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Bak planımı da yaptım. Toplama işlemini yapacağım. Yapayım o zaman. Hemen ne yapıyorum? 12'yi, 8'i ve 24'ü alt alta topluyorum. Ama burada önemli olan neydi? Birler basamağının altına birler basamağını, onlar basamağının altına onlar basamağını yazmaktı diyorum. Ve hemen topluyorum. 2 ile 8 birbirini neydi? 10'a tamamlayan sayıydı. 2 ve 8 birbirini 10'a tamamlayan sayılar. Direkt onları topladım. 10, 4 daha 14. 14'ün 4'ü sen birler basamağısın. Gel buraya dedim ve aldım onu birler basamağına. Bir canım sen onlar basamağısın. Lütfen yerine gider misin? Gittin bire. 1, 1 daha 2, 2 daha 4. 44 kilogram meyve satmıştır bizim manavımız bir günde dedim. Allah'ım en sevdiğim konular. Neredesin? Diğer tarafa mı geçtin? Hoppa, yeni soruyu da sabırsızlıkla bekliyorum çünkü dedim ve yaşlı soru. Yaşlı sorumu böyle bir soru adı da hiç görmemiştim. Sorunun yaşlısı mı olurmuş? Yaşlı dediğin dede olur, yaşlı dediğin nine olur. Bilemedim. Zeynep ve babasının yaşları toplamı 58'miş. O zaman ben bunu bir yere yazmam lazım. Bir yere yazmam lazım. Nereye sığdırayım? Şuraya sığdırayım. Zeynep ve babasının yaşları toplamı neymiş? 58'miş. Yazdım buraya. Evet.
Diyor ki Zeynep 9 yaşında olduğuna göre. Aa, Zeynep'in yaşını vermiş bana. Silgi neredesin? Silgi gel buraya. Zeynep yerine artık ben 9 yazabilirim. Kalem Zeynep 9 yaşında olduğuna göre Zeynep doğduğunda babası kaç yaşındaydı? Oy, soru da soruymuş ha. Gerçekten çok güzel soru. Zeynep 9 yaşındaysa biz 9'la babanın yaşını toplayınca 58 bulmuşuz. Bildiğin şey değil miydi bu? Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Eğer toplama işleminde verilmeyen toplanan varsa ne yapıyordum ben? Toplamdan toplananı, yani verilen toplananı çıkarıyorum. Peki size şöyle söylemek istiyorum. Burada şunu mu yapacağım? 9'dan 8 çıktı. 1 mi yazacağım buraya yoksa? Hayır öğretmenim, öyle bir çıkarma olmaz. Yukarıdakinden yani eksilenden çıkanı çıkarmam gerekiyor ki 8 9'dan daha küçük. 8 9'dan daha küçükse ne yapıyorum? Her zamanki gibi komşuma gidiyorum. Komşu komşu, bana bir onluk bozabilir misin? Bozdum gitti komşum. Ben de 4 kaldı, sen 18 oldun. 18'den 9'a çıkarıyorum. 18 aklımda. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 ve 9'u hemen yazıyorum. 4'ün altında bir şey var mı? Yok, 4'ün altında bir şey yok. O zaman indirdim. Şimdi ben neyi buldum? Babasının yaşını buldum. Aman dikkat, ben şimdi babasının yaşını buldum. Peki benden ne isteniyordu? Zeynep doğduğunda babası kaç yaşındadır diyordu. Şimdi Zeynep 9 yaşında, babası 49 yaşında. Zeynep hiç doğmadığında, yani 9 yıl önce babası kaç yaşındaydı? Anladınız mı ne yapmanız gerektiğini çocuklarım? Bakın şu an Zeynep 9 yaşında. Zeynep 9 yıl önce doğdu. O zaman ben babası 49'du. Babasının yaşından 9 yaşını çıkarırsam ne olur? 9 yılı çıkarırsam işte Zeynep doğduğunda babasının yaşını bulmuş olurum. Zeynep doğduğunda babacığım 40 yaşındaymış diyorum ve yaşlı sorunun neden yaşlı olduğunda anlamış bulunmaktayım. Geçtim bir sonraki soruma. Kalabalık soru. Acaba kalabalık soruda bana ne soracaklar? Şu an heyecanla soruma bakıyorum. Bir sınıfta 18 erkek öğrenci vardır. Oy, hemen ne yapıyorum? 18 erkek öğrenci, şuraya bir not almam lazım benim. 18 tane erkek notumu aldım. Devam ediyorum. Kız öğrencilerin sayısı. Aa, kızlar da var tabii ki yani. Kızların sayısı. Erkek öğrencilerin sayısından... Aa, kızların sayısını vermiş mi bana? Kızlar 4 tane mi demiş? Hayır. Size sadece ipucu vermiş. İpucu diyor ki erkek öğrencilerin sayısından 4 eksik. Ben size diyorum erkek öğrencilerin sayısını vermedim mi?
Vermiş 18. İşte ondan 4 kişi daha eksik diyor. 18'den ne yapacağım tabii ki de 4'e çıkaracağım. Hemen şurada 18'den 4'ü çıkarayım. 8'den 4 çıktı 4. 1'i indirdim. Kız öğrencilerin sayısı 14'müş yalnızca. Peki benden ne istiyor? Çünkü problemde iyi doğru gidiyorum, iyiyim, hoşum da ne istendiğine dikkat edin. İşte dikkat edin diye bu soruyu sormuşuz. Çok da güzel sormuşuz. Buna göre sınıfta kaç tane kız öğrenci olabilir de diyebilir size. Ki bunun cevabını bulduk. Vardır. Olabilir ne ya? Olur tabii ki de. Direkt sonucu bulduk. 14'tür. Bakın bu şekilde de soru devam edebilir. O zaman cevabımı 14 yazarım. Ama fakat ancak ben ve benim gibi acaba çocuklar ezbere mi yapıyor yoksa okuduğunu gerçekten mi anlıyor mu diye düşünen öğretmenler ne yapıyor biliyor musunuz? İşte şunu sormayı tercih ediyor. Bu sınıfın mevcudu kaç kişiden oluşmaktadır diyor. 18 tane erkek öğrenci vardı. Bu kolay, kolay. 14 tane de kız öğrenci var. Bizden ne istiyordu? Sınıf mevcudunu istiyordu. 8 aklımda, 4 ekliyorum. 9, 10, 11, 12. 12'yi buraya yazabilir miyim? Hayır. 12'nin ikisi gel bakalım buraya, elde var. 1, 1, 2, 3, 32 öğrenciden oluşmaktaymış. Niçin kalabalık soru dediğinizi de anladım canım. 32 kişilik sınıf gerçekten kalabalık ama 42 kişilik sınıf da 32'den daha kalabalık. 25, 20, 25 öğrenci candır bence bir sınıf için. Çalışkan soru burada ne olacak acaba? Kalabalık soru dedik, kalabalık gördük. Yaşlı soru dedi, yaşlılar gördük. Bakayım ne olacak çalışkan soruda. Aslı bir günde 24 matematik. Aslı 22 Türkçe. 10 tane de hayat bilgisi sorusu çözüyormuş. Ay hemen parçaladım parçaladım da yazmayı unuttum. Hemen yazayım. 24 tane matematik, baş harfini yazıyorum. 22 tane Türkçe. Türkçe de dil ismi. Onu seni büyük yazmam gerekiyor canım. 10 tane de hayat bilgisi sorusu çözdü. Bu sorulardan 7 tanesi yanlış olduğuna göre diyor. Dur bir dakika. Oraya geçmeden önce bir bakayım. Aslı toplam kaç soru çözmüş? Hemen topluyorum. Aslı'nın çözdüğü toplam sayıyı bulursam. Gerisini yapmam çok daha kolay olacak çünkü. 4, 2 daha 6, 6'ya 0 eklersem yine 6, 0 hiçbir işe yaramıyor toplamada. Etkisiz eleman çünkü. 2, 2 daha 4, 1 daha 5. Toplam 56 tane soru çözmüşsün bir günde Aslı. Fena değil yani işte. Bu sorulardan 7 tanesi yanlış, Olduğuna göre diyor ki Aslı'nın kaç doğru cevabı vardır? Ben ne yapacağım? Toplam 56 soru çözmüştü biliyorum. Yanlışlarını çıkarırsam geriye doğrular kalmaz mı? Kaldı bile. 56 taneden 7 yanlışını çıkarıyorum ve diyorum ki 6'dan 7 yine çıkmaz. Buraya 1 yazmayın lütfen. Alttaki sayıdan üsttekini çıkarmayacağım ben. Üstten alttakini çıkarıyorum. Komşu komşu uhu. Sen 4 kaldın, ben 16 oldum. 16'dan 7 çıkarıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 19'u yazdım. 4'ü direkt indirdim. 49 tane soruya da ne yapmıştır? Doğru yanıt vermiştir. Hay. Bu arada sizler beni görebiliyorsunuz ve sizler beni duyabiliyorsunuz. Problemleri çözdüğümüzü de görüyorsunuz ama ben duymuyorum sizi ve ben göremiyorum. Sizi görebilmem için sizin ne yapmanız gerekiyor? Artık öğrendiniz. Tonguç 2. sınıf öğrencileri like atmayı unutmuyorsunuz. Like da ne ya? Beğen butonuna basmayı da aman unutmayın deyip hop yeni soruma geçiş yapıyorum. Çoktan seçmeli sorum neymiş? Allah Allah. Çoktan seçmeli soruda bize ne soracaklar acaba? Öğretmenin sorusuna hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Ama ben öğretmenin sorusunu okumadım daha. Böyle bir şey var. 42 sayısının, parçala. Bir 42 sayısı varmış. Parçaladım. 13 fazlasının, bak kafanızı karıştırmasın sorunun, izin vermeyin. Parçalayın parçalayın yok edin. 13 fazlası dedi. Fazla deyince toplama yapıyoruz biz. Öğrendik biz bunu. 2 ile 3'ü topladım 5. 4 ile 1'i topladım 5. 7 eksi kaçtır? Ya bu çok kolay bir soruymuş ama. 55'inde ne yapacakmışım? 7 eksiğini bulacakmışım. Peki 5'ten 7 çıkıp da 2 yazılmaz değil mi çocuklarım? 5'ten 7 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Bakın yukarıdaki sayı daha küçükse çıkmaz. Komşuya gittim. Komşu komşu uhu. Bana bir onluk bozabilir misin? Bozabilir misiniz çocuklarım? Bozdunuz bile, komşu komşunun külüne muhtaçtır. 15'ten 7'yi çıkaracağız 15 hakkında. 7 parmağımı kaldırdım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8 kaldı. 4'ün altında bir şey yok. İn aşağıya 48 cevabını buldum ama 48 diye kim demiş? Ayşe mi demiş? Cengiz mi demiş? Kerem mi demiş? Bakıyorum Ayşe'cim, tebrik ediyorum seni. Doğru cevabı da vermişsin bize. Çoktan seçmeli soru. Bilemedim yani, bu sorunun ismi o başka da olabilirmiş. Diyor ki tatlı soru, en bir sevdiğim soru. Pasta soru, çikolata soru, tatlı soru, en bir sevdiğim soru tipi. Diyor ki bir pastanede satılan baklavanın kilogramı 56 TL'ymiş. Baklavanın bir kilogramın ne kadar olduğunu buldum. Baklavacığım sen ne kadarmışsın? Hemen yazıyorum tabii ki. 56 liraymışsın sen. Parçaladım, yok ettim. Bir de Sütlü Nuriye varmış. Sütlü Nuriye'nin de nedense bana ismi komik gelmiştir. Sütlü Nuriye'nin fiyatı ise sütlü yazacağım. Sütlü Nuriye, senin fiyatın ise baklavadan 12 TL az. Çocuklarım, sütlü Nuriye'nin fiyatını vermiş mi size? Vermemiş. Her zamanki gibi sadece ipucunu vermiş size, demiş ki ben sana verdim baklavayı, onu biliyorsun. Baklavadan 12 liracık az demiş. Az diyorsa ne yapıyorum? Tabii ki de çıkarma işlemi yapıyorum. 56'dan 12'yi çıkaracağım. 6'dan 2 çıkar mı? Çıkar. 6'dan 2 çıktı 4. 5'ten 1 çıktı 4. 44 TL'ymiş sütlü Nuriye'nin de fiyatı. Şimdi cevaplarda 44'ü buldunuz, şak diye işaretleyecek misiniz? Hayır. Ne demiştim ben? Sizden ne istendiğine bakın. Eğer sizden sütlü Nuriye'nin fiyatı isteniyorsa doğru. Ama ya sütlü Nuriye'nin fiyatı istenmiyorsa bir bakayım şimdi. Buna göre pastaneden 1 kilogram baklava, 1 kilogram sütlü Nuriye alan Hayriye Hanım kaç lira öder? İkisinden de 1 kilogram alacakmış. 1 kilogram baklava 56 biliyorum. Sütlü Nuriye de 44. O zaman ben şurada kenarda bir yerde nerede şurada toplayayım. 56 ile 44'ü toplarsam ikisinden de 1 kilogram alınca karşıma ne çıkar? Ne kadar fiyat öderim? Bunu bulmaz mıyım? 6 ile 4'ü topladım. Onun sıfırı gel bakalım elde var 1. 1, 5 daha 6, 4 daha 10. Ne kadar ödermişim? 100 TL ödermişim tatlılarım için. Bakın. Soruyu çözmek kolay. Asıl olay olan sizden istenen ne? Onu bulmak, ona yönelebilmek dedim ve indirimli soru şu aralar en ihtiyacımız olan şey Allah'ım. Her şeye indirim gelse keşke. Selin yukarıdaki ürünlerden birer tane alıyormuş. Ha bir tane, bak buraya kadar yapalım mı? Birer tane alınca bakalım ne kadar bir ücret ödeyecek. Defter için 8 TL, sulu boya için 24, makas için ödeyelim hadi bakalım. 8'de 24'ü ve 6'yı toplayacakmışım. Birler basamağının altına birler basamağını yazdım ve toplarken neye dikkat ediyorum? Aman unutmayın. Birbirini ona tamamlayan sayıları görünce affetmeyin. Topladım 18 daha 18'in 8 elde var 1. 1, 2 daha 3. 38 TL ödeyecek normalde ama galiba bir şeyler olacak. Yoksa bu soru burada biterdi. Kasaya gittiğinde sulu boyanın fiyatını etiketinden daha az olduğunu görüyor. Ay bu kadar ödemeyecek. Ay bu kadar ödemeyecekmiş. Boşa mı yaptık işlem seni acaba? Diyor ki kasiyer sulu boyada 7 TL indirim olduğunu söylüyor. Yani sulu boya 24'e almamış. 7 lira indirim olmuş. Bakalım ne almış? 24'ten ne yapıyorum? 7 indirim diyorsa herhalde fiyatı düşmüştür dedi. 4'ten 7 çıkmadı, komşuya gittim onu kaldım 1. 14'ten 7 çıktı 7. 1 indirdim. 17 TL ödemiştir diyor. Peki benden ne istiyor? Ha Selin kasiyere toplam kaç lira ödemiştir diyor.
Aa, o zaman işlemi tekrar mı yapayım? Yoksa hayır öğretmenim bir yolu daha var diyenler var mı? Ben iki yolu birden yapacağım. Diyorum ki 8 lira defter ödemiş, 17 lira sulu boya ödemiş, 6 lira makas ödemiş. Buradan bulayım artık, sen orada kal, sen fazladan bulmuşuz gibi geldi. 8, 7 daha 15, 15, 6 daha 16, 17, 18, 19, 20, 21'in biri. Şuraya yazalım, elde var 2, 2, 1 daha 3, 31 TL ödemiş. Peki şimdi soruyorum. Başka bir yoldan da bulabilir miydik bunu? Ki bak şunu yaptık. Başka bir yolu daha olmalı. Toplam 38 lira ödemişti. Sulu boyada 7 lira indirim olduysa ben 38'den de direkt 7'yi çıkarıp 31'i bulabilirdim. Umarım iki yolu da düşünebildiniz. İki yolu da düşünenler sizi alkışlıyorum. Harikasınız demektir. Ve geçiyorum yeni soruma. Geçemiyorum gördüğünüz gibi. Geçmeye çalışıyorum yani. Şu an geçtim. Bakalım oyunlu sorumuz neymiş? Aklından bir sayı tut Tongül. Tuttum Tonguç. Tutmam lazım ama tuttuğum sayıyı da kimseye söylemeyeyim. Tonguç'un tuttur. Ben Tongül olayım mı burada? Ben Tongül olayım. Siz de Tonguç. Aklından bir sayı tut Tongül. Tuttum Tonguç. Kutlu. Tuttuğun sayı ile ilgili bir ipucu ver. Tuttuğum sayıya 32 ekleyince 76 oluyor Tonguç. Ay ipucumu da çok güzel vermişim. Diyor ki yandaki görsele göre Tongül'ün tuttuğu sayı nedir? Eğer şunu yaptıysanız zaten soruyu çözmüş sayılıyoruz. Niçin? Biz toplam işleminde bir toplanan verilmediyse ne yapacağımızı öğrendik. Verilen toplamdan verilen toplananı çıkarırım. 76'dan 32'yi çıkarırım ve derim ki senin aklından tuttuğun sayı Tongülcüğüm 44'müş derim. Bu birinci yol. Bir yol daha vardı. 2'nin üstüne kaç sayarsam 6 olur? 3, 4, 5, 6. 4 saydım ve 6'yı buldum. 3'ün üstüne kaç sayarsam 7 olur? 3 aklımda. 4, 5, 6, 7. 4 sayarsam olur. Aa, burada da buldum. Artık seçin, beğenin, alın. Hangisi kolayınıza gidiyorsa siz de onu yapabilirsiniz diyorum ve oyunlu soruyu da geçtik. Gerçekten oyunlu soruymuş. Bu aralar bilsemle ilgili soruların hepsi de böyle oyunlu soru. Farkında mısınız diyecektim ki geldik neler öğrendik kısmına. Neler öğrendik bugün? Problem çözme basamaklarını öğrendik. Alkış. Başka ne öğrendik? Toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler çözmeyi öğrendik. Ve problemler konusunda galiba artık uzman olduk. Ben öyle tahmin ediyorum. Baya baya Uzman olduk diyorum. Ne yapacakmışız problem çözerken? Kesinlikle parçalayıp yok edeceğiz. Resmi çizeceğiz, problemi çözeceğiz. Ve böylelikle bu konuda çok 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 iyi bir seviyeye geleceğiz. Acaba geldik mi? Gelecek miyiz? Hadi bakalım hep birlikte görelim. Ödüllü soruda ne yapmamız gerekecekmiş? Ödüllü sorum, hazır mısın? Ay çok kolay bir soru çıktı bu ödüllü soru. Şimdi ben çocuklarıma bir iki bir şey söylesem, konuşmaya dalsam ki şu an yaptığım tam olarak o. Çocuklarım sorunun cevabını bulur, yorumlara yazar, beğen falan yazar da o kadar kolay yani 13 sayısının 5 fazlasının 4 eksiğini bulmak o kadar kolaydır diyorum. Siz bu sorunun cevabını yorumlara yazın durun. Ben de size diyeyim ki bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkes tekrardan hoş geldi diyoruz sevgili 2. sınıf öğrencilerimiz ve sevgili velilerimiz. Ne yaptık? 2. sınıf problemlerini, aslında toplama ve çıkarma problemlerini güzelce dinledik. Bunları içeren hem toplama hem çıkarma ya da sadece toplama ya da sadece çıkarma içeren problemleri çözmüş olduk, anlamış olduk. Biliyorsunuz burada doğru okuma ve güzelce altını çizme ve problemin tam kavramı bizim için çok önemliydi. Dolayısıyla bunların tekrar önemini vurgulamış olarak videomuzu sonlandırmış bulunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda, diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.